Evet, merhabalar. Bugünkü konumuz Eylül 2022 itibariyle ülkemizde satışa çıkacak olan Peugeot 308. 308 özellikle iddialı tasarımıyla kendinden söz ettiren bir ürün. Ülkemizde de uzun zamandır satışını bekliyoruz. Sürekli ertelendi. Maalesef çip krizi nedeniyle ağırlıklı olan pazarlara önce tedarik edilirken Avrupa pazarındaki resesyon etkisiyle ülkemize artık bolca yeni modelleri Eylül itibariyle görmeye başlayacağız. Bunlardan bir tanesi de 308. 308'in fiyat noktasından bahsedeceğiz size. Yine marka yetkililerinden aldığımız ön bilgiye göre 308'in fiyatları tamamen Volkswagen Golf'e göre şekillenmiş olacak. Kardeşi Opel Astra'nın da biraz daha üzerinde bir fiyat konumlaması olacak. Yeni 308'in en ön plana çıkacak motoru 1.2 PureTech 130 beygir ve şanzıman tarafında da EAT 8 olacak. Bu kombinasyonla beraber 800 bin lira bandında Peugeot 308'in satıldığını göreceğiz. Evet, iCockpit tasarımı özellikle 308'in elini oldukça güçlendirdi. 3 boyutlu gösterge paneli gibi detaylar 308'i rakiplerinin önüne çıkartıyor. Tasarım olarak oldukça şık bulduğum 308 ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. 800 bin liralık fiyat bandıyla beraber Volkswagen Golf'le ve kardeşi Opel Astra ile sizce nasıl bir rekabete girer? Siz hangi ürünü daha çok tasarımsal olarak beğeniyorsunuz? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.